kırk beş çarpı iki hoş geldiniz. İkişer Medya'dasınız.
Burada soruları da biz soruruz, cevapları da biz veririz. Siz sadece oturun ve izleyin. Keyif almaya bakın. Yine yeni ve yeniden karşınızdayız.
Gaza geldim.
Gördüğünüz gibi yine iki kişiyiz. Çünkü böyle daha mutluyuz. Gel abi öpeceğim seni, gel.
Yakında tek kişi, çünkü benim de ayağımı kaydırmam için.
Evet, tebrik ediyorum, bunu da yapacağım.
<laughs> Teşekkürler.
Yeter, ses kes.
Ee, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Konuşulacak futbol bakımından çok şey var. Montella var.
Yok.
Üç büyükler var. <laughs> Diyelim ve bir yerden tutup başlayalım. Ee, liderle başlayalım. Fenerbahçe on altıda on altı ile devam ediyor.
Var ya, normalde insan bir alışkanlık olmuş insanda. Lider deyince hep bir Galatasaray olması. Ama artık şu anda lider Fenerbahçe diyebiliyoruz.
Halil? Halil?
Abi yok, ne Halil'i?
Halil? Ha pardon bir anda.
Lider Fenerbahçe diyebiliyoruz. Bunu demek istiyorum ben.
Ha tamam. Yok yok tamam, ben kusura bakma, ben bir an.
Zaten şu anda Halil olsaydı o derdi ki lider Galatasaray falan diye böyle yükselirdi burada.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Kendisini hiç sevmem bu arada.
Garanti yani. Şu anda çok mutluyum ben.
Evet, ne diyorsun İsmail Kartallı Fenerbahçe sekizde sekiz Trendyol Süper Lig'de, on altıda on altıda son e, Avrupa ve e, Türkiye Ligi'nde.
Ya, Fenerbahçe bence kendini iyice göstermeye başladı artık. Ben bu lige ambargo koydum
Tabii.
demeye getirdi olayı. O yüzden e, ben Fenerbahçe'nin enteresan bir şey olmadığı sürece bu e, birinciliği bırakmayacağını düşünüyorum.
Kolay kolay bırakmaz zaten bu gidişle.
Aynen öyle. Puan farkının çok fazla açılacağını sanmıyorum açıkçası.
Evet.
Şimdi Galatasaray da arkadan geliyor. Şimdi Galatasaray da sonradan gelmeyi çok sever.
Tabii canım.
Ee, Beşiktaş da hoca değişikliğinden dolayı
E, Burak Hoca oldu bu arada değil mi?
evet.
Burak Yılmaz Burak Hoca'ya evrildi. Ondan sonra o gireriz de.
Aynen öyle. O yüzden ben Beşiktaş'ın da bir sıçrama yaşayacağını düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Ama Fenerbahçe'nin kesinlikle son haftalara kadar
Devam edeceğini düşünüyorum.
devam eder ya. Devam im imkanı yok.
Abi bir parantez istiyorum senden.
Evet.
Fenerbahçe'de e, on bir olsun, sonradan girenler, çıkanlar ve Avrupa'da oynayanlar olsun. Adamların çok iyi bir kadrosu var. Bu açık ve net, tartışılmaz.
Kesinlikle.
Ama bu sezon öyle bir futbol oynayan bir adamları var ki İrfan Can Kahveci. Abi sence bu İrfan Can neden bu sene böyle oldu da geçen sene oynayamadı? Yani ilacı neydi? İsmail Kartal'la mı kendini buldu acaba?
Gerçekten öyle düşünüyorum ben. Hani bu hoca dokunuşu olur ya bazen bazı futbolcularda.
Evet. Fatih Terim çok iyi yapardı onu.
Aynen öyle. İsmail Kartal'la ha İsmail Kartal ha belki de şu da olabilir bak. İsmail Kartal'ın şu andaki farkı daha bariz ortada çünkü önceki dönemlerinde, son dönemini demiyorum, Jesus'tan önceki değil, önceki döneminde Aziz Başkan'la beraber olduğu dönemde çok fazla bu rolü yapamıyordu çünkü adam istediğini yapamıyordu.
Hı hı. İlk döneminde.
Yaptırmıyorlardı daha doğrusu.
Rahat mı değildi yani?
Ya bak, rahattır ki bak kesin rahattır.
Ya da sen şu an İsmail Ku- e, Kartal'a ilk geldiği dönemde kukla mıydı demek istiyorsun?
Adamı ayıptır söylemesi şamar olana çevirmişlerdi zamanında. Yani çok açık ve net yani.
Oo, o kadar da sert konuşmaya gerek yok da.
Abi sen bak ben İsmail Kartal'ı ne kadar övdüğümü biliyorsun.
Tabii tabii.
Fenerbahçe olmadığım halde Fenerbahçe ne kadar göze hoş gelen, göze güzel gelen futbol olduğunu biliyorsun.
Ama, ama o geçti, o, o sen söylüyorsun da sana artık Fenerli'ye bu diyorlar. Onu da biliyoruz zaten.
Tamam da yani İsmail Kartal'ı bunu Fenerliler de söyler.
Yani.
İsmail Kartal'ı zamanında Aziz Başkan olduğu dönemde şamar olana çevirdiler. Bunu sadece ben de söylemiyorum.
Ha, Biz, biz ama yine de öyle söylemeyelim.
Söylersin, ne var bunda? <laughs> Okan Buruk Anadolu hocası diyorsam İsmail Kartal'ı da şamar olana çevirdiklerini söylerim ben. Adam dediler ki oynat dediler. İsmail Kartal da oynattı böyle takımı.
Çaykur Rizespor'da bir oyuncu vardı. Neydi onun ismi ya? Bir maçta iki bin beş iki bin altıda
Eren de neydi? Dur aklıma gelmiyor.
ya sol bek ya sol açık kanatta oynayan bir futbolcuydu. Hani hadi hak, hakem devam oyna bir şey yok dedi.
Aynen öyle.
O <laughs> aklıma geldi benim.
<laughs> O da aynen. Ya e, dediğim gibi Ali Koç'la beraber İsmail Kartal ivme yakaladığını, e, bir yüksel, yükselişe geçtiğini, bariz bir yükselişe geçtiğini ilk dönemde görmüştük.
Hı hı.
Ama orada Ali Koç biraz e, kendi şeyine kapıldı ve dedi ki ben İsmail Kartal'la e, iş yapamam, benim seviyem yetmez diyerekten bence Jorge Jesus'a gitti.
Hı hı hı.
Hatasını gösterdi ki ben o zaman da diyordum keşke Türk hocayla devam etse, kim olursa olsun. Yani Ali Koç'un orada yaptığı zaten son senelerde, hatta bütün senelerde hata yaptı. Bir bu sezon hata yapmadı bence.
Bu sezon iyiydi. Ama bu sezonda şampiyon olmazsa artık Ali Koç gidecek.
Bu sezon olmazsa artık Ali Koç tutunacak hiçbir dalı yok.
Ki ne kadar kend- kendinin bir suçu olmasa bile. Hani kadroyu kurdu, iyi giden bir Fenerbahçe var ama yine de şampiyonluk tek çaresi.
Aynen öyle. Bak bunu geçen hafta da konuşmuştuk zaten.
Evet evet.
Şampiyon olmayan hoca gitmeye müsaittir. Ama şimdi mesela Beşiktaş konusuna zaten gireceğiz abi.
Tabii ki.
Onu şey yapalım şimdi.
Aslında bağlantılı da konuşabiliriz.
Girmeyeyim ya.
Sıkıntı değil.
Ya bağlantılı konuşabilirsek o zaman
Gir gir sıkıntı değil. Oradan da örnekleme yapabiliriz.
şimdi Şenol Güneş takımı ne, ne diye bıraktı e, hocalığı? Birincisi bir e, değişimin ateşini yakmak için.
Ha aynen.
Benim gözümde en büyük nokta, en uç nokta, en etkili nokta bu.
En etkili nokta o. Evet evet evet.
İkincisi de adam görüyor. Ben başarılı olamadım. Başarılı olamadım derken başarılıydı bence yine de. Ama şu açıdan başarılı olamadım. Birinci değilim, ikinci değilim, üçüncü de değilim. Geçen sezonda şampiyon olamadı.
Evet.
O yüzden onun bir farkı Şenol Güneş, tamam ben ne kadar adamı geçen sezon bazı konulardan eleştirsem de e, boş bir insan değil, akılsız bir insan değil.
Ya abi şöyle bir şey var. Normal şartlarda Şenol Güneş e, Rozier'in bir kırmızı kartıyla istifa edecek bir adam değil.
Evet.
Oradaki olay Beşiktaş'ta çok kötü giden bir durum var. Hepimiz kabul ediyoruz bunu.
Evet.
Ama olay e, <laughs> abi senin telefonlar niye susmuyor bugün hiç?
Abi arıyorlar beni. Ne yapayım?
Bir de görüntülü mü o?
Arıyorlar. Yok sesli sadece de şimdi ben çıkmayayım yani.
Sen çıkma bak şöyle. Ben biliyorum orada <laughs> alayı da. Ee, ne hikmetse bu Ahmet Nur Çebi yönetimi istifa etmeye çok soğuktu. Şenol Güneş artık ne yaptı biliyor musun? Ben istifa edip demin senin söylediğin gibi o ateşi yakmak istiyorum. Çünkü öbür türlü Ahmet Nur Çebi'nin ne kongreye gitmeye niyeti vardı, ne istifa etmeye niyeti vardı.
Yoktu.
Hiçbir niyeti yoktu. Ee, Şenol Güneş gerçekten kendini e, kızgın suya atıp feda etti.
Evet.
Yapılması gereken bir şey miydi? Üzüldüm ama doğrusunu yaptı. Açık konuşmak gerekirse.
Şenol Güneş'e şunu diyebilir miyiz? Taş Şenol Güneş. Diyebilir miyiz?
Diyebiliriz abi.
Abi.
Diyebiliriz. Gerçekten diyebiliriz.
Abi adam taş gibi dur dedi ki ben çekiliyorum dedi.
Ee,
Bu açıdan.
çünkü kolay kolay o şeye de yapmayabilir.
Reci oradan bir karışma sen. Burada bir şey yapıyoruz.
Yani.
Lütfen. Ne diyeyim yani ben? Ee, Ahmet Nur Çebi'nin ya umarım ki yerine gelecek olan başkan adayı ee, Şenol Güneş'i geri getirir.
Bu arada o- onun da istihbaratını verelim. Ee, Şenol Güneş veya Sergen Yalçın onu bilmem de Ahmet Nur Çebi'nin tekrar aday olacak diye bir haberler yapılmıştı. Katiyen bu son olaylardan sonra, hele ki bu Büyük Ekşi olayından sonra e, Ahmet Nur Çebi aday aday olmayacak.
Aday olsa bile getirirler mi adamı bir daha başa? Yani
Bak şöyle diyeyim sana. Hasan Arat gelirse Şenol Hoca bu takımın başına tekrar geçecek.
yalnız ben e, birkaç duyumlar aldım. Hasan Arat gümür gümür geliyor gibi bir duyumlar var.
Yönetim kadrosu olsun.
Aynen öyle.
E, bütçe olsun en önemlisi.
Aynen öyle.
Öyle ama bak Fikret Orman'da da hayır diyor ama büyük ihtimalle aday olacak. O gelirse de Beşiktaş'ta bir Sergen Yalçın dönemi daha başlar.
Fiko kesin olur.
O kadar da net başlıyoruz da.
Doğru.
Bu müzik ne ya?
Abi bilmiyorum. Yani garipten garipten sesler geliyor. Korkutuyor beni.
Abi bu biz bu şarkıyı biliyoruz. Nereliydi bu ya?
Neye döndük? Ver müziğine mi döndük? Ne döndük?
Ver müziğe döndük ya. Oo!
Ya bırak. El öpmeye mi geldin? Gel gel.
Gel yer açalım. Evet. Vay. Ayıp. Otur.
Kapattım müziği, yeter bu. O eli bir indireceksin kardeşim. Tamam mı?
Abi böyle
Sabahtan beri saçma saçma konuşuyorsunuz ya.
sen bizi izliyor muydun lan?
Ben her yerde kulağım var benim.
Ben dört haftadır takip ediyorum.
Şu mikrofonu biraz daha şuraya alalım. Borazan gibi bağırıyor.
Ben dört haftadır takip ediyorum. Abi rezil. Rezil ötesi program. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Gelmeseydin o zaman gene.
Bir dakika.
Birisinin kurtarması
Biz mi çağırdık seni?
Bir dakika, bir dakika.
lazım.
Son dakika bilgisi.
Abi kayın biraz ya oraya, sıkıştım buraya.
Dur dur dur. Bak, İkişer Medya Yönetim Kurulu olarak Halil Çatal'ın sözleşmesini tek taraflı olarak feshetmiş bulunuyoruz. Hayda. Buna ne demeli?
Benim sözleşmemi hiç kimse feshedemez.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ayağınızı denk alacaksınız kardeşim.
Onu bize söylemeyeceksin abi.
Kral, kral geri döndü. Kral geri döndü. Ayağınızı denk alın.
Canım benim. Kralı yerler.
Elimi öpermişmiş, şuymuş buymuş, çiçekle gelecekmiş onlar bunlar. Hikaye hadi, hadi bakalım.
Yalan mı?
Hodri meydan.
Yalan mı? Elinde pastırmayla girmedin mi buraya?
Hodri meydan. Hayır.
Yemin et. Yalansa hadi yemin et.
Emin ederim.
Ha!
<laughs> Evet.
Neyse tıpış tıpış geldi ayağımıza, sorun değil.
Dur.
Sen de geçen hafta bir şey diyeceksin.
Bütün konuları baştan alıyoruz arkadaş.
Yok artık.
Bütün konuları baştan alıyoruz.
O kadar zamanımız yok.
Montella gereksiz bir teknik direktör.
O konuya biz hiç girmedik ki.
Milli takıma, o sizin hatanız abi, girecektiniz oraya.
Bütün
Abi biz
Siz girmediyseniz o
konular geriden alıyor.
program da yeni başlıyor.
sizin sorununuz.
Yok yok geç geç sen bunu geç.
Ben girerim abi.
Geç.
Ben girerim abi, kimse durduramaz beni.
Senin girip girmeyeceğini ben bilirim.
Montella yanlış hoca. Milli takıma milli Türk bir hoca lazım. Sergen Yalçın olur, Rıza Çalımbay olur, Şenol Güneş olmaz. Şenol'dan bir cacık bile olmaz.
Bir dakika ya, Montella milli değil mi? Adam kendi ülkesinde milli olmadı mı?
Onu ben bilemem. Sen biliyorsun demek ki.
Abi adam İtalya formasını giymedi mi? Milli olmadı mı?
Bilemiyorum.
Kaç yaşından beri milli adam yani.
Adamın kariyerini bilmiyorum ben.
Adamın kariyeri Ümit Karan'ınkinden kötü ya bu arada. Ümit Hoca daha kariyeri.
Ümit Hoca kim ya?
Şenol Güneş rezil.
Abi Ümit Hoca değil o.
Resmen yanan takımı, resmen
Yorumcu.
Ümit Hoca abi olur mu?
batan gemiyi terk etti, kaçtı gitti.
Kim?
Kimden bahsediyor?
Şenol Güneş rezil bir hoca.
Kim? Adam bir başlangıcın, devrimin ateşini yaktı.
Biz bu adama biz bu adama senelerce dedik ki Fatih Terim'den sonra Şenol Güneş gelir. Onu bile hak etmiyor. İki sene sonra Fatih Terim'den sonra Okan Buruk gelir.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İsmail Hacı Hacı İsmail Kartal gelecek, görürsünüz.
Tabii Hacı İsmail Kartal dediğin hocamız da çok iyi bir hoca bu arada da. Sen dalga geçme falan da.
Evet ben kö- hayır hiç de bile. Ben ciddi anlamda söyledim.
Şu son hareketiyle Fatih Terim'den sonra değil, ilk akla gelen hoca bundan sonra Şenol Güneş'tir.
Hiç de bile.
Futbolu, tekniği boş ver. Bunu Fatih Terim de dahil hiçbir Türk teknik direktör yapamazdı onun yaptığını.
Ne diyorum ben onun için?
Bunu diyenler, bunu diyenlerin yüzde doksan dokuzu da Beşiktaş taraftarıdır abi.
Taş Şenol Güneş.
Beşiktaş derken bir Bismillah da çek diye buradan sana tavsiye ederim. Ama şöyle bir olayımız var.
Beşiktaş, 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 Beşiktaş.
İçinden de Bismillah dediğini duydum.
Tabii tabii.
<laughs> Şöyle bir olayımız var. Biz bu konulara geçmiştik bu arada. Çok geç geldin. Keşke baştan gelseydin.
Evet.
Sen erken gelmeyi biliyor musun?
Ama şu da var.
Biraz erken gelsene.
Bence bak planlı bu. Bir tek konuşmadığımız bir Galatasaray konusu vardı. Ne hikmetse lafa girmeden sen geliyorsun.
Galatasaray'da konuşulacak bir şey yok abi. Akıyor gidiyor, uçuyor gidiyor Galatasaray.
Fenerbahçe'den bahsediyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nde uçuyor, Türkiye Ligi'nde uçuyor. Her yerde uçuyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nde uçuyor demek için benim gözümde. Bak ben Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde çok başarılı, başarılı buluyorum.
Icardi'nin atlayışını görmedin mi golde?
Gördüm.
Golde uçuyor işte.
Onda ben emin ol ben senden fazla sevindim o gole.
Kendini sakatlayacaktı abi onu.
Ee, Galatasaray'ın Avrupa'da uçması için açıkçası ben Kopenhag'da Kopenhag karşısında bir galibiyet bekliyordum açıkçası.
Ha, pek emin değilim senin sevindiğine ya. Senin Instagram adresin de değişmiş diyorlardı bu son programda mı ne? Fe- Ölürüm Fenerbahçe mi?
Ölüm, ölüm Fenerbahçe Dzeko.
Aynen öyle.
Öyle yapmıştık bunu.
Öyle öyle bir e, duyumlar aldım.
Olabilir. Beşiktaş da olur, Fenerbahçe de olur, Galatasaray da olur.
Hayır olmasın. Sen senden Galatasaraylı olmasın.
M S Grup Sivasspor da olur. Ben
Sen yetiyorsun abi zaten, o da olmasın yani.
Aynen öyle. Ben herkese yeterim.
ben her takımı destekliyorum. Sen hiç merak etme.
Sen destekleme.
Abi biz burada geçen hafta mıydı? Pardon yok ya, ne geçen haftası. Sen bizi terk etmeden önce, o yanlış hareketini yapmadan önce sen kim kalkıp gitti?
Ben sizi terk etmeden önce değil, siz bana ahlaksızlık yaptıktan sonra diyeceksin.
Kim ahlaksızlık yaptı ya?
Siz.
Alakası yok.
Siz.
Ya
Onları
Sen, sen şu adamın
hayır.
onları kamera onları kamera arkasında onları kamera
şapkasını atmadın mı? Sandalyeyi fırlatmadın mı? Reji'nin kafasına şişe attın. Şişe, daha ne konuşuyorsun sen ya?
o yanlışlıkla oldu. <laughs> O yanlışlıkla oldu.
Abi adam tek nefeste üç tane hatanı saydı ve hala konuşuyorsun.
O
Adamı kafasına dikiş atmaya götürdük biz ya.
o yanlışlıkla oldu. Ama abi ne yapayım orada?
Yanlışlıkla kafasını kırdın adam. Abi sokaktan geçen adamı da ez yanlışlıkla oldu be.
Ya o şişeyi de şöyle atmazsın Allah aşkına bırak ya.
Abi ben tutar diye attım. O da ne yapayım? Kafasına gözüne denk geldi.
Tutmadı.
E tutsaydı.
Gülşen misin sen ya tutarsa?
Tutsaydı.
Gülşen.
Sen her atmanı tutuyor musun?
Ya tutarsa?
Gülşen Halil bundan sonra.
Evet.
Ya tutarsa? <laughs>
Abi gel dönelim geri futbola Allah aşkına ya.
Abi o bitti.
Siz açıyorsunuz bu saçma konuları.
O bitti. Bu dönmeden önce çok güzel futbol konuşuyorduk biz ha. Şimdi hadi buyur konuş.
Allah Allah. Ben yokken burada çok güzel futbol konuşuyordunuz.
Vallahi ya sesle
Bu
Tebrik ediyorum.
konuşmaktan boğazım ağrıyor ya.
burada gerçekten ya ne güzel
Allah'ım ya Rabbim.
Bir de bir de arkadaş lütfen reji buradan rejiye de sesleniyorum.
sakin bir program.
Bu arka planda
Reji afiyet olsun bu arada.
Reji seni dinlemiyor, merak etme sen.
bu arka planda hep bir tane stat oraya ya. Oraya da lütfen şey e, Rams Park'a alalım ya. Bir e, değişiklik olsun.
Bence hatta iyi fikir. Altyazılarımızı da sarı kırmızı yapalım. Logomuzu sarı kırmızı yapalım.
Evet olur.
Abi Galatasaray logosunu koyalım.
Burada ka, burada bir yerde ikişer medyanın logosu oluyor.
Evet direkt.
Oraya da benim kafamı koy.
Evet.
Yani programa el koyma. Abi biraz dev, şey yapmak lazım. Bir revize etmek lazım.
Senin kafanı koyarsak o zaman programın ismi değişir, koca kafa olur. O yüzden geçelim onu biz.
Koca kafalar vardı abi bir ara. Telif yeriz onu.
Yani.
Zaten Halil onların şey...
Ba- başyapıtı.
Ama onların kafaları bizim kafalar kadar değil.
Ya gerçekten seninle program yapmak, seni nerede görmek istiyorum? Açık konuşayım mı? Bak şaka maka bir yana. Keşke sen Ertem Şener'in yanında olsaydın. Ciddiyim bak. Niye diyeceksin? Adam yıllardır Ahmet Çakar'la baş etmiş. Sen de mi edemeyeceksin? Seninle de ederim. Abi çok zor adamsın ya.
Abi, abi hepsine çok büyük saygı duyuyoruz yani.
Bak sen yokken ben yerime oturuyordum. Çayımı alıyordum elime. Sorularımı bu adama yöneltiyordum. Sessiz sakin cevaplıyordu.
Hatta bir de ben de ona soruları yöneltiyordum.
Evet, karşılıklı istişare ediyorduk.
Ben de soru soruyordum yani.
Program akıp gidiyordu. Bazen zamanını bile fark etmiyorduk. Aşıyorduk bazen. Abi geldin geleli yoruldum ben. Konuşmaya halim kalmadı ya.
Daha beş dakika oldu.
Lütfen ya.
Dur bir e, Bismillah de.
Bismillah.
Beş dakika mı oldu? Ama yarım saat olmuş gibi mübarek ya.
Evet, gözlerin kızarmış zaten.
Tamam sen böyle her programa bir beş dakika geldin sonra geri git. İstersen. Ben ona razıyım bak gerçekten ha. Ona okey, okeyim ben.
Sen ona razısın da senin seyircilerin razı mı acaba?
Bu, bu adamın başına ne geldi diye sormuyorsun.
Ben gittim gidelim. Bana ne canım, ne, şimdi bana beddua ettirtme burada. Ee, yayınları bizim seyircilerimizden da kaç kişi kaç kişi yazdı bana Halil geri dön sensiz olmuyor.
Ay, neyse bir gökten kemik yağı var şey vardı da söylemeyeyim ben onu.
Ha orada özellikle bir isteğim olabilir mi senden? Ee, Erhan Çakır abimize bir selam söyleyebilir misin? O çok istedi senin gelmeni.
Erhan Usta, başımın üstünde yerim var. Her zaman desteğinizi te- e, teşekkür ederek arkamda hissediyorum.
Ayrıca bir kişinin daha selam vardı.
Sizlerle, sizlerin varlığınızla bizler varız. Bunlar olmasa da olur ama bizler varız.
Ayrıca bir şeyde birisinin daha selam vardı, vardı sana, onu da söyleyeyim. Senin kuzenin var bir tane Apo, Abdullah.
Evet.
Onun da selam vardı sana. Keşke hiç geri dönmeseydi. Ama yine de selam söyledi.
Pek inanmıyorum ama ona da başımızın üstünde yerim var. Her türlü kritiğe açığım.
O şey miydi o kritik yapan Ceren'i hatırladın mı?
Ceren?
Tencere.
<laughs> Erol. <laughs>
Engel'in selamı var.
Hangi engeli? Her türlü kritiğe açığız bu arada.
Tebrik ediyorum.
Bu arada bir de babama da selam söyle. İkide bir yazıp
Tebrik ediyorum.
Buradan
duruyor.
Tebrik, tebrik ediyorum.
Himmet amca ellerinden öpüyorum.
Tebrik ediyorum.
Abi, teşekkür ederim. Pardon kafa gitti.
Ya on dakika kaldım böyle.
Sen hiç merak etme, her şey kontrol altında burada. Gördüğünüz gibi iki anca bir.
Abi ama sen zaten öyle bir insansın ki sana iki kişi az geliyoruz. Bak çok ciddiyim ya.
Üçe bir de olur.
Masayı büyütmemiz lazım.
Üçü.
Fark etmez.
Çünkü her geçen gün masadan eksiliyor dostlar.
Masadan eksiliyor
Burada da müzik girmesi.
Anasın kokar.
Evet, sa- saçmalamaya devam ediyor muyuz?
Ha abi biz ha, biz mi?
Evet.
Abi yok sizsiz olmaz. Yok siz kimsiniz? Tövbe estağfurullah.
Terbiyesiz. Terbiyesiz adam ya.
Kim bu falan? Nerelere giriyorsun sen ya?
Kim?
Düzgün konuşsana.
Ne?
Düzgün.
Uçe, Uçekalu bağlandı.
Lan bu söyledi.
Uçekalu.
Lan değil bir kere.
Uçekalu.
He.
O, U Ç K'da
Lan değil bir kere.
Evet o şey, <laughs> o şey.
bağlandı. Bir, bir konuşsana.
Sakatlık yes no.
Anlamıyor, anlamıyor musun?
O gelecek Çaykur Rize iyi Rize.
Okey okey tamam tamam. Evet.
Evet, saçmalamaya devam mı?
Futbol konuşmak isteyen var mı aranızda?
Sen naneyi yemedin mi şimdi?
<laughs> Ben daha değil, çok büyük yedim abi.
Evet. Ne, nerede kalmıştık?
Evet. E, biz bir yerde kalmamıştık da biz bu gidişle bu programı da bitiremeyeceğiz zaten. İyice bir şeyden çıktık.
Evet.
Bunları hep geçiyoruz.
Abi geç.
Hiçbirini almıyorum. Ya.
Geç ya bunları, ne yapacağım bunları hep kapat gitsin bunları ya.
Abi sen niye böylesin ya? Ya hocam şu adamı kovmaktan beter etmeniz lazım.
Burada
Bak kovmak bu adamı adam etmez. Bu adamı falakaya yatırabilirsiniz.
reji
Bu adamı ne bileyim sopayla dövebilirsiniz. Bu adam adam olmaz.
ulan
Sınır dışı edin bu alanı.
arkadaşım resmen tatile gittim.
Bu adam derken dilim döndü. Bu bu diyorum.
Resmen tatile gittim. Re- reji
Resmen mi? Bir de gayri resmi gitsin orada.
Dur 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 bir dakika. Hayır bir dakika.
reji dayanamadı.
Sen seyirciyi mi kandırdın?
Neye, nereye kandırmışım?
Sen burayı terk edip gittim dedin.
E, te, ben burayı terk ettim. Baktım siz benim kafamı öyle bir şişirdiniz ki tatile gittim kafa dinlemeye.
He tamam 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 anladım hocam.
Reji dayanamadı resmen bensizliğe. Gitti tatilden beni aldı geldi ya.
Lan reji yok. Reji de biziz ya. <laughs>
<laughs> O zaman ben kimin kafasını yardım?
Benim benim
Neyse dur.
Dur
kafamı.
Bütün, bütün yalanlar ortaya dökülmeden.
reji reji bir bunlar şimdi böyle atıyor millet gerçek sanacak.
<laughs>
Bir alkış alkışlayın da bir bir duyalım o sesi.
Reji şöyle bir el, el gösterin buraya. Bak elimiz burada.
Reji çek.
Reji alkışlasana Reji.
Tek kişi alkış.
Tamam.
Tamam Allah razı olsun.
Reji çekirdek yemekten alkışlayamaz. <laughs>
Allah Allah ya. Böyle
Resmen
Re, Reji bizim
böyle rejiyle de uğraşıyoruz.
resmen var var.
zamanımız var mı daha? on dakikamız daha varmış. Bu on dakikaya ne sığıracağız?
E işte.
Fenerbahçe mi?
Önce bir ben bir su tazelemem lazım.
Aa.
Abi sen niye kalkıyorsun ya?
Kalkmadan alıyorum bak şişeyi.
Abi bu
Ee,
Gösterme ee, reklam yapma.
programa da sen bu programa da ayıp değil mi?
Ne?
Lan sen İsrail köpeği misin? O ne öyle?
Niye? Kırmızı kapak İsrail şeyi mi?
Evet.
Neyse kapağı çıkmadı. Dur masa altından doldurayım da ne oldu belli olmaz.
Tamam o zaman gözükmesin.
Abi, abi sen bardağını versene onlar doldursun.
Ya Reji, Reji çekirdek yemekten kendi haline bakamıyor.
Evet.
biz öyle getirip
Abi demin son on dakika demedi mi bunlar? Biz on dakika şimdi bunu içecek tazeleyip içmesini mi bekleyeceğiz ya?
Üf bir de asitli asitli doldurdum.
Evet Ebubekir. Özür diliyor, diliyoruz seyircilerimizden. Ee, Oka...
Ben e, başkanlıkta gerçekten Hasan Arat'ı bir adım önde görüyorum.
Ha, orada kalmıştık pardon.
Fikret, e, Fikret Orman'la da birkaç röportajlar yapıldığını gördüm ben bugün.
Evet.
Abi Ronaldo yaptı, biz de yapalım, belki
Adamı biraz
Ya ha.
viral oluruz. Kola içmeyin, su için.
Bardağında kola var. Gereksiz insan.
Dil altı, tansiyon ilacı, tansiyon aleti hazır dursun. on dakika sonra lazım olacak çünkü. Evet Hasan Arat.
Ee,
Hasan Arat kim ya?
Can Arat'ın abisi. Var ya, vardı eski futbolcu.
Ne şu taksi şoförü? Evet. Önemli konulara gelelim.
Sen bugün taksicilik yapmıyor musun kardeşim?
Galatasaray Galatasaray Manchester United'ı nasıl yendi ama?
Abi o geçti. Eskide kaldı o.
Manchester
Abi
Eskide kaldı o.
United'ı nasıl yendi ama? E, tamam ben yoktum.
Bana ne? Katılsaydı. Biz video çekip yükledik. Sen de adam olup yükleseydin o zaman bize.
İyi tamam hadi United'ı geçtim. Galatasaray Antalya'yı nasıl yendi ama?
Galatasaray çok fazla bir futbol oyunları kazanmadı o maçı.
biz bugün hatta biz bugün hatta hakemleri konuşmak istiyorduk. üç maçın üçünde de hakem hatası vardı.
Hangi hakemleri?
Zorbay Küçük, Mete Kalkavan.
Hakem mi var?
Tugay Kaan Numanoğlu.
Ben bizim ligde hiçbir hakem görmüyorum.
Adam demedik. Adam zaten yok o sıfatta hakem değil.
E tamam işte benim gözümde hakem bile değiller.
Tamam. Bak fut, çok da bak.
Benim gözümde hakem bile değiller.
Haklısın, bu, bu konuda katılıyorum.
Tamam ama çok bak çok çok futbolcu var ama futbolcu değiller.
Teşekkür ederim.
Abi siz öpmeye yer mi arıyorsunuz aslında?
Tamam ben de tebrik ederim. Gel.
Hadi bir de ikiniz öpüşün lan hadi.
Ee, futbolcu da var, futbolcu olmayan futbolcu.
Ya nasıl hemen bu öpüşmelerden sonra nasıl hemen tekrar eski kabuğuna girip hemen futbolun oldu?
Bak nasıl mı? Gel.
Dur dur.
Gel gel bak göstereyim biraz.
Dur dur.
Ya
Size, size bir fıkra anlatayım dur.
hadi bakalım anlat.
Dünyanın en kısa ve en komik fıkrası.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
İki kadın yan yana gelmiş, susmadan oturmuş. Yanlış söyledim. <laughs> İki kadın yan yana gelmiş, hiç konuşmamış.
Yalnız bir kişi mi konuşmamış?
Evet.
Hiçbiri konuşmamış.
Kaç kadın gelmiş?
Yok yani iki kadın yan yana gelmiş hiç konuşmamış dedim de. Biri mi konuşmamış?
Hiç konuşmamış. Hayır abi, ikisi de konuşmamış. Şimdi
Tam da ikisi de konuşmamış olunca ikisi de
Abi açık
ya ben abi
konuşmamış, konuşmamışlar olur.
konuşacağım. Bak açık konuşacağım.
esprimi, esprimi açıklattırmayın bana burada ya.
Ben ben bak bir dakika, ben Sinan Engin'in esprilerine kahkaha atan adamım. Ama ben bile anlamadım bunu, açık söyleyeyim.
Evet. Tamam da mesela biz de oturduğumuzda da susuyoruz.
Ama sen kadın mısın?
Tamam o zaman biz de susunca kadın mı oluyoruz? Konuşmadan oturunca.
Valla seni bilmem, ben değilim.
Yani bu dediğin ona varıyor ama yani. Çok saçma.
Tamam ya devam et. Hadi siz anlamıyorsunuz. Siz... E, abi seviye farkı var.
Es, espri, es, espri seviyen çok güzelmiş bu arada.
Aşırı seviye farkı var.
Evet.
<laughs> Evet.
Burada reji yıkılıyor resmen. Reji yıkılıyor yani. O derece. Bunlar anlamıyor. Bunların seviyesi yok abi. Re- reji yerlerde yani o derece.
Ya ben şurada var ya bir kelime söylerim Hüseyin öyle bir güldürebilirim ki.
Fikret Orman.
Nane misin oğlum sen?
Bak abi bu kadar.
Hayır o ama yanlış. Sen
Zaten
Ben
şimdi nane yemedin.
yemediniz.
o cümleyi söyleme bile gerek yok.
Biz anladık zaten.
Çünkü biz anlıyoruz. Biz espriden anlıyoruz.
Nesin anlıyorsunuz ya? Hadi tamam.
Evet.
Biz ince espriden anlıyoruz.
Artık biz bundan sonra futbol programı çekmiyoruz. Ee, aramızda bir talk show yapma kararı verdik. Haftaya konukları da bekliyoruz.
Yapsak futbol show, futbol programından daha fazla tutar mı?
Abi zaten futbol programını biz daha birkaç haftadır yapıyoruz. Ondan önce seninle hep talk show gibi geçiyordu.
Aynen.
Yok hiç değil mi?
Ama şey almamız lazım. Bas gitarcısız talk show olmaz. Şöyle tuk tuk diye vuracak.
Ya onu biz ağzımızla yaparız.
Dur dur.
Şarkı falan, hayır şarkı falan oldu mu? Ağzımızla yaparız.
Hadi ver bir şarkı söyleyelim kapanışta hep beraber. Hadi.
Hangi şarkıyı vereyim?
Kafandan, içinden ne geçiyorsa.
Hangi şarkıyı vereyim? Reji de öyle.
Bildiğim bir şarkı.
Abi reji kendini bir vermiş çekirdeğe yeminle. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Re- Reji sinema izliyormuş gibi izliyor.
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Reji sonradan internetten izlemediği için olay yerinde izlemeyi tercih ediyor.
Oo çok çok kritik.
İnce, ince. Onları sonra konuşacağız.
İşte bak ince anladığı için ince espriyi de sen anlayabilirsin
Evet.
Hadi güzel bir şarkıyla kapanış yapalım.
aslında istersen.
Bugün istemiyorum bak. Instagram şu bu. Sadece şarkımızı söyleyip kapanalım.
O zaman ben şey...
Ya o değil de bir sorun var. Montella niye o kadar Adana Demirspor'da futbolcu aldı?
Çünkü Adana Demirspor.
Hayır İtalyan.
O milli takımda değil mi? Abi siz müzik falan diyorsunuz ya. Ay burada biz ne çekiyoruz?
Abi biz biz artık bak biz artık o konulara
Şaklaban mıyız biz? Palyaço muyuz biz? Programı çekeceksek program çekilecek.
yok yok yan
Reji.
güzel bir şey söyle de söyleyebilelim yani.
Sev Kralsınız.
Sansür gerekmesin.
Ben böyle rejiyi seviyorum arkadaş. Görev adamları.
Galatasaray baş kaldırmış Galatasaray.
Yuh, ayıp. Terbiyesizlik diz boyu ya.
Abi şuna biz e, müstehcen falan...
Ver müziği bak. yüzüncü yıl marşı Fenerbahçe. Ver şuna bir ya.
Fenerbahçe.
Ver müziği be. Ver müziği ya.
Yuuu, yuuu.
Kapat kapat programı kapat. Şunu arayacağım.
Bu sabahtan beri birileri arıyor bunu oğlum.
Ne yok? Geçen hafta da beni rahatsız etti zaten tatildeyken, numarasını ondan sonra bloke çektim yani.
Milli araya kim lider girdi? Hangi takım?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
O zaman şimdi bize de ne yakışır aslında?
Beşiktaş'ın rezilliğini konuşma.
Bence bir araya lider kim girdi abi?
Onu konuştuk.
Fenerbahçe girmedi mi?
Ya
Ne açacağız? Malatyaspor'un mu müziğini açacağız?
Ver müziği, ver müziği. Hadi, hadi, hadi ver müziği.
hayır.
B S İdman Yurdu açacağız.
Ver müziği, ver müziği.
Vermeyin şu rezilliği ya. Ben de, o zaman ben de müzik açıyorum. Bana ne? Ben de müzik açıyorum.
Mikrofon alayım da.
Lay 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 lay.
Bu arada ortalığı karıştırmadan hemen e, hepinizi çok seviyoruz. Esen kalın. Bizi
İyi günler, Instagram, YouTube, TikTok, TikTok hepsini takip edin. Seviyoruz sizi.
Halil alt çizgi C otuz sekiz.
Ben geçtim.
Halo.
Halo halo.
Gerizekalı.
Sen de kendi başına kapat.
Reji ya.
Evet, e, Dediğim gibi Abdullah'a selamımız var. Seviyoruz seni. Erhan abi sen de kralsın. Arkadaşlar bizi takip etmeyi bizi takip etmeyi unutmayın.
Ha sen burada mıydın daha? Pardon.
Instagram, TikTok, YouTube. İkişer Medya, Halo alt çizgi C otuz sekiz, Hüseyin Demirci yirmi yirmi ve Ebubekir alt çizgi alt çizgi C.
Hüseyin, Hüseyin. Nargilecileri hazırla Hüseyin.
Işıkları niye kapatıyorsunuz arkadaşlar ya? Burada bir şey yapıyoruz la.
Çok yakıyor. Hadi bay bay.
Tamam hadi bitir sen de gel.
Abi tamam hadi.